Bir komşuları Hazreti Fatıma ile Hazreti Ali'nin evine yemek ikram ediyor. Yaptığı yemekten getiriyor, ikram ediyor. Birden fazla çeşit var. Sofrayı koyuyorlar. Fatıma'nın radıyallahu anh'ın aklına babası geliyor. Ali, babam da yemek yememiştir muhtemelen. Babamı da çağırsak mı diyor. Davet etsek mi? Ne güzel bir teklif bu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evlerini şereflendirecek. Hemen davet edeyim diyor. Bulayım diyor. Mescide gidiyor Hazreti Ali radıyallahu anh. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ı mescitte bulunca ya Resulallah, evimizde bir ziyafet var. Ziyafet. Belki bütün imkansızlıklara olan kardeşlerimizin bile sıradan sofrası kadardır belki de o ziyafet, bilemiyorum. Ziyafet var evimizde. Gelir misin, teşrif eder misin ya Resulallah? Gelirim diyor Efendimiz Aleyhisselam. Geliyor Hazreti Ali'nin daveti üzere içeriye giriyor. Sofra yerde. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sofraya oturmadan gözü duvarda asılı olan bir kumaşa, bir süs kumaşa takılıyor. Muhtemelen bir ganimetten Hazreti Ali'nin payına düşen bir kumaş parçasını Hazreti Fatıma süs olsun diye duvara asmış. Bir ihtiyacı görmüyor, süs olsun diye asmış. Hazreti Peygamber Aleyhisselam hiç sofraya oturmadan, bir lokma almadan, bir yudum tatmadan dönüyor, hiçbir izah da yapmadan evden çıkıyor. Koş diyor Fatıma, babama bir şey mi oldu? Bir şey mi geldi aklına? Acil bir işim var. Hazreti Ali arkasından koşuyor. Ya Resulallah, bir işiniz mi var? Niye yemediniz? Yiyeceğinizi söylemiştiniz. Diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, bir peygambere içinde lüks ve şatafat olan eve girmesi yakışmaz. Bir peygambere içinde lüks ve şatafat olan eve girmesi yakışmaz. Buradan yola çıkarak bir peygamber ümmetine, onun ümmetinden bir ferde lüks ve şatafatla meşgul olması yakışır mı? Lüks ve şatafat yarışı yapması yakışır mı? İsraf ve şatafatla yarış yapması, önde olması yakışır mı? Sorusunu sormalı. Kendi ev dizaynımızı, kendi yaşadıklarımızı, kendi hayatımızı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatıyla kıyaslamalı. Bu dünyada hayatımız onun hayatına benzemezse yarın cennette onunla komşu olma şerefine nail kılar mı bizi Allah Celle Celaluhu sorusunu sormalı. Kılar cevabını verinceye kadar gayret etmeli, gayret etmeli kıymetli kardeşlerim.